Hepinize merhabalar arkadaşlar. Melek ile Eva'dan selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Toybox'un ikinci serisi geldi. O kadar like gelmedi ama ben yine ikinci serisini getirdim. Hemen açmam lazım çünkü yarım saat okula gitmeme yarım saat kaldı. Yarım saatte açarım diye düşünüyorum. 3 tane var. Öbürkünde de 3 tane vardı zaten. Hemen açacağım. Ben bunları bir açıp geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle bu sakız zaten. Biliyorum. Şu pislikleri içine koyayım, dağıtmayayım. Açıyorum. İnşallah ses kaydı veya <laughs> hesap makinesi çıkar. Amin. Ya Rabbim amin. Hep bunlardan niye aynı şey çıkıyor? Öbür seride de bu çıkmıştı. Arkadaşlar öbür seride de bu çıkmıştı. Onu izlemediyseniz hemen gidin izleyin. Öbür seride de bu çıktı böyle. Ya Rabbim. Tövbe. Bunları ben saklayacağım. Uzun makarna ev yapmıştı bunlardan. Ben de saklayıp ev yapacağım. Ben şunu bir açayım. Evet arkadaşlar. Açtım yine sakız. Sakız niye çıkıyor ya? Bunlar atacak olan. O çıkan şeyi atacağım bu arada. Çünkü ondan evde 2 tane var. Yine o herhalde. Ah. Sinir oldum, açamadım. Arkadaşlar açamıyorum. Neyse bunları sonra toplarım. Şunu bir açayım ilk önce. Yine mi ya? Aa, bu sefer başka bir şey çıktı. Alamıyorum. Heh. Aa evet arkadaşlar, bu sefer başka bir şey çıktı ama çok güzel herhalde. Böyle bir şeyler çıktı. Neymiş? Çözemedim. <laughs> Bir tane sticker. Toy box yazıyor. Bir tane zar. Bir tane de böyle bir şey. Şu zarı buraya mı atıyorsun böyle? Anlamadım.
Kaç gel... Aa, bir dakika. Ortaya getirince bir yere mi düşüyor anlamadım. Ortada bir şey var. Anlamadım arkadaşlar, bu ne? Bilenler varsa yoruma yazabilir mi? Bu ne? Bakayım. Giriyor. Sonra oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Ha. Anlamadım. <laughs> Dur. Buraya nerede? Ha, şunu getiriyoruz. Ortaya getiriyoruz. Aa! Ben bunu yapmıştım, bu geldi. Dur, 2 görüyorsunuz. Onu mu yapmıştım ben? Şunu yaptım. Aa, bu geldi şimdi de. Çok garip, bu dursun bu arada. Bir tane kaldı, hemen onu da açalım. İnşallah yine aynı şey çıkmaz. Ses kaydı veya şey çıkar. Ha, çünkü çok istiyorum ya. Hiç bana çıkmadı. Buna ben bir torba almıştım. Hiçbirinden çıkmadı arkadaşlar. Ama o zamanlar YouTube'a başlamamıştım. Yeni başladığım için. Ya bu ne? Şu dolaplara yapışan şeyden çıktı ya. Arkadaşlar şu dolaplara yapışan şeyden çıktı. Oy. Yapıştı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hiç istediğim bir şey çıkmadı ama olsun. Üçüncü serisinin gelmesini istiyorsanız, isterseniz kanala abone olun ve like atın. Bir torba pislik. Mükemmel. Bir torba pislik. Bunu hemen içine katalım. Kırıldı sandım. Benim sesimi bazıları uzun makarnaya benzetiyorlar.
Mesela ne diyeyim? Kanala abone olun. Ve like atın. Bu da sevinci. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadardı. Diğer serisinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Öpüldünüz. Kanala abone olun ve like atın. Aa, bulanık gördüm.